Ben seni sevmiştim yar, unutamıyorum, aklımdan çıkmıyor. Gündüzleri korkuyorum ben, önüme çıkarsan seni unutamıyorum. Yazdıkça sana bağlanıyorum, gözüm kararıyor, aklımdan çıkmıyor. Seni hayal eder yatardım, rüyalarıma gir, beni sevindir yarim. Aşkını itiraf et bana ve beni sevindir, seni özlüyorum. Beni sen harbiden çok sevdim, sana bağlanmıştım, beni unutma ki yar. Kalbimde kırık bir sazım var, elimde kemanım, sana çalıyorum. Bu kadar kolay değilmiş be ayrılık konusu, seni unutamıyorum. İnşallah beğenirsin bunu, sana yazmıştım.